Samsak döveci söyleyebilir mi?
Söyler bence.
Bilmiyorum ki onu.
Samsak döveci mi?
Aa.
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 Hayır, ezbere bilmiyorum yani.
Tamam aç telefondan bak.
Bir şey söyleyeceğim. Samsak deme bana olsa bilirdin. Bu <laughs> biraz bilirsin ya samsak döveci.
Nasıldı?
Nasıl? Nasıl?
Nasıldı?
Nasıldı?
Nasıl? Nakaratı mı?
Yani neresini istersen.
Yani zaten en popüler yeri orası.
Birlikte söyleyelim mi?
Olur.
Sen bilmiyorsun ki. Sen bilmiyorsun abi. Bilsen olur.
Hayır, öğrenirim belki.
<laughs> Tamam.
Ee, ben gireyim, sen de takip et.
Olur.
Ya da istersen biliyorsan gir. Biliyor mu bilmiyorum, çok emin olamadım.
Bilmiyorum ki işte.
Ben gireyim, siz beni takip edin.
Olur. Ben gidiyorum.
<laughs> Abi
Nasıl söyleyeceğim ki ben bunu?
Tamam ben, ben bak.
Tamam.
ya bu ne, bu nasıl eşlik ya?
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci.
Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci.
Gümbüdü gümbam gümbam gümbam.
Ne oldu?
Evelerin ilacıdır eve gümeci.
Ha.
Uyuz eşek yoncasıdır eve gümeci.
Uyuz eşek yoncasıdır ebe gümeci.
Langıdı lang lang langıdı.
Lan langıdı lang lang samsak döveci.
<laughs>
Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci.
Bravo.
İyi bir tenör.
Çok iyi, evet.
Evet, tizini,
Çok iyi oldu.
Bak.
tizini aldın. Tenörsün sen.
Evet.
Tenörsün.